Merhaba Duam. Binbirgece Masalları altı yüz on ikinci Gece. Ertesi gün hükümdar divanı toplamış. Avam ve havas herkesi çağırmış. Şeyhülislam'ın huzurunda Cevder hükümdarın kızıyla evlenme talebini yenile, yinelemiş. Hükümdar mihr alınmıştır demiş ve katipler evlilik akdini yazmışlar. Cevder içinde mücevherlerin bulunduğu heybeyi getirip onu evlilik mihri olarak hükümdara ta- takdim etmiş. Davullar çalınmış, şarkılar söylenmiş, eğlenceler düzenlenmiş. Cevder ve hükümdar akraba olmuşlar. Bir süre beraber yaşamışlar. Sonra hükümdar ölünce askerler Cevder'in hükümdar olmasını istemişler. Cevder bunu istemiyormuş. Ama çok fazla ısrar ettikleri için razı olmuş ve hükümdarlık makamına oturmuş. Sonra önceki hükümdarın kabrinin üzerine bir türbe yapılmasını emretmiş ve onun için vakıflar kurdurmuş. Cami ben, Bendekaniye bölgesindeymiş. Cevder'in evi ise Yemaniye mahallesinde. Cevder sultan olunca kendi mahallesinde binalar ve camiler inşa ettirmiş. Mahalle artık onun adıyla isimlendirilmiş ve Cevderiye Mahallesi olmuş. Bir süre hükümdarlık yapmış. Kardeşlerini de kendisine vezir yapmış. Salim sağındaki vezir, Selim de solundaki vezirmiş. Bir sene boyunca böyle kalmışlar. Bir gün Salim Selim'e şöyle dedi. Kardeşim, daha ne kadar bu halde kalacağız? Bütün ömrümüz Cevder'e hizmetle mi geçecek? Biz hiç efendi ol- olmayacak mıyız? Cevder hayatta olduğu sürece bir saate eremeyiz demiş. Kardeş, peki ne yapalım diyorsun? Öldürüp yüzüğü ve heybeleri mi alalım demiş. Salim, sen benden bilgilisin. Bir çare düşün. Belki onu öldürürüz deyince kardeşi, onu öldürmek için bir çare bulsak benim hükümdar senin de vezirim olmana razı olur musun? Bu durumda yüzük benim, heybe senin olur demiş. O da evet kabul ederim diye karşılık vermiş. İki kardeş hükümdarlık sevdası, dünya sevgisiyle hareket ederek kardeşlerini öldürmek hususunda görüş birliğine varmışlar. Sonra Salim, Salim ile Selim Cevder için bir plan yapmış ve yanına gidip, "Ey kardeşimiz, seninle iftihar ediyoruz. Evimize gel, ziyafetimizde bulun ve gönlümüzü al" demişler. Aslında bu kurdukları tuzağın bir parçasıymış. Cevder tamam gelirim. Hanginizin evinde ziyafet olacak diye sorunca Salim benim evimde. Sonra kardeşimin evine geçeriz demiş. Cevder tamam demiş ve Salim'in evine gitmişler. Ziyafette yemeğine zehir katmışlar. Yemeği yiyince Cevder'in karnı şişmeye başlamış. Salim hemen parmağından yüzüğü almak istemiş. Ancak yüzük şişen parmağından çıkmamış. Bunun üzerine kardeşinin parmağını bıçakla keserek onu almış. Sonra yüzüğü almış. Cin çıkıp dile benden ne dilersen deyince kardeşimi öldür. İkisini de zehirlenmiş bir halde al buradan götür. Annelerini ise askerin önüne at demiş. Cin denilenleri yapıp Selim'i öldürmüş. Annelerini de askerin büyüklerinin önüne atmış. Askerler o sırada sarayın başka bir bölmesinde yemek yiyorlarmış. Cevder ile Selim'in ölmüş olduklarını görünce korkuyla ellerini yemekten çekip cine, hükümdara ve vezire bunu kim yaptı diye sormuşlar. Cin kardeşi Salim yaptı diye karşılık vermiş. O sırada Salim yanlarına gelip, ey askerler, yiyin ve istirahat edin. Ben kardeşim Cevder'den mührü aldım. Bu cin yüzüğün hizmetkarıdır. Ona kardeşim Selim'i öldürmesini emrettim ki hükümdarlıkta benimle çekişmesin. O haindir ve bana hainlik etmesinden korkarım. Cevder öldürüldü. Ben ise onun yerine hükümdar oldum. Şimdi beni kabul ediyor musunuz? Yoksa yüzüğü ovarım da cin gelir, büyük ve küçük demeden hepinizi öldürür demiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.